Muhteşem. Uzun zamandır bu kadar güzel bir şey görmemiştim.
Ben de.
Çok acayip değil mi? Etrafımızda peri bacaları, yukarıda muhteşem bir gökyüzü. Tüm bunlar bana gerçek değilmiş gibi geliyor. Yoksa rüya falan mı görüyoruz?
Eğer bu bir rüyaysa hiç uyanmayalım derim.
Bana uyar. Benim keyfim yerinde.
Benim de. Hem de çok.
Benim otele dönmem gerek.
Tamam. Ama buradan bir yere gideceğiz beraber.
Gerçekten baksana neredeyse sabah oluyor. Daha fazla gecikemem.
Buna değecek, söz veriyorum.
Tamam, peki.
Gel benimle.
Bu çok güzel bir şey.
Sen çok güzelsin.
Burada ayrılıyoruz galiba.
Of, Bunu sana veriyorum.
Neden?
Buluşmaya gelmeni garantilemek için. Bak bu saat bana rahmetli dedemin hediyesi. Benim için çok değerli. O sana emanet. Gelirken getirirsin.
Yok, alamam.
Demek gelmeyeceksin.
<laughs> Hayır, geleceğim tabii ki ama ya bir şey olursa?
Olmaz. Bundan sonra bize hiçbir şey olmaz.
Çıkaralım mı o zaman Romeo?
Evet artık lütfen çıkaralım.
Bu arada benim adım...
Şşş, lütfen büyü bozulmasın.
Tamam, bozulmasın. O zaman yaklaşık 5 saat sonra görüşmek üzere.
Bak uyuyakalma sakın.
<laughs> Bana diyene bak. Ben kalmam. Tam saatinde burada olurum. Beklemem seni ona göre.
Ben buradan direkt buluşma yerine geçiyorum.
Hı.
Hatta sen de benimle gelsen şu otel kısmını atlasak.
Abartmayalım <laughs> bence. Birkaç saat sonra görüşelim diyelim.
Peki. Artık çok görüşeceğiz.
Görüşeceğiz.
Efendim Ozan, acil mi?
Yok abi, neredesin diye merak ettim sadece. Otele geldim, yoksun.
Biriyle buluşacağım.
İş mi yine?
Yok değil.
Ne o zaman?
Ya Ozan hadi kapatıyorum.
Vay hatun olayı. Yoksa dün akşam?
Ya oğlum hadi sonra konuşuruz.
Aşık oldum Demet. Aşık oldum. Ay ilk görüşte aşk. Ya da adı her neyse işte. Ay, inanamam. Anlatamam sana ne yaşadığımı. İnanamazsın.
Kızım çatlatma beni. Kim bu çocuk? Adı ne?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Adını soramayacak kadar mı mala bağladın?
Yok yok öyle bir şey değil. Yani bilerek sormadım. Oyun yaptık birbirimize.
Telefon, mail, hesabı.
Almadım.
Çok güzel. Sen hayatının aşkını kaçırmak için her şeyi yapmışsın. Nasıl bulacaksın şimdi onu?
Zaten şu an onun yanına gidiyorum son süratle. Birazdan yanına.